Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kıymalı börek tarifi vereceğim. İlk önce iç harcımı yaparak başlıyorum. Tavanın içerisine çeyrek çay bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Ve üzerine 200 gram kadar kıyma ilave ediyorum. Kıymayı güzelce kavuruyorum. Bir tane küçük boy kapya biber, 2 tane yeşil biber, bir tane de büyük boy soğanı ince ince doğradım arkadaşlar. Kıymayı kavurduktan sonra bunları da üzerine ilave edip tekrar kavuracağım. Kıymamız kavruldu. Şimdi bu doğradığım malzemeleri üzerine ilave ediyorum. Şimdi baharatları ilave ediyorum. 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çay kaşığı karabiber ve 2 çay kaşığı da tuzu üzerine ilave edip tekrar birazcık kavuruyorum. 2 tane de küçük boy domatesi küp küp doğradım. Şimdi bunu da üzerine ilave ediyorum. Birazcık da bununla kavuruyorum. Şimdi iç harcımız hazır. Bunu bir kenara alıyoruz soğuması için ve hamurunu yoğurmaya geçiyoruz. 3 bardak unu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine de 1 tatlı kaşığı tuz ilave edip spatula ile karıştırıyorum. 1 bardak suyu azar azar ilave ederek spatula ile toparlıyorum. Şimdi ikinci bardaktan su ilave ediyorum arkadaşlar. Güzelce toparladıktan sonra bir de elimle güzelce yoğuruyorum tekrar. Yumrukluyorum iyice. Hamurun kıvamını güzelce ayarladıktan sonra açmaya başlayacağım. Yumuşak bir hamur yaptım. Ve bezeledim hamurları gördüğünüz gibi. Şimdi açmaya başlıyorum. Bezenin altına birazcık un, üstüne de birazcık un ilave edip açıyorum.
Ben bunu gözleme tavasında pişireceğim arkadaşlar. Bu yüzden gözleme tavasının büyüklüğüne göre bezelerimi ayarladım. Siz de yapacağınız tavaya göre bezeyi ayarlayın. Yufkalarınız fazla kalın olmasın. Çok fazla ince de değil, çok fazla kalın da değil. Orta halde açalım arkadaşlar. Açtığım yufkaları da bir kenara alıyorum. Daha sonra yerleştiriyorum. Böyle daha pratik oluyor. Siz de böyle yaparsanız daha pratik olur. Şimdi ilk bezemi kenara alıyorum ve diğerini açıyorum. Pazar kahvaltılar için gerçekten harika bir börek oluyor arkadaşlar. Hem çok pratik hem de çok lezzetli oluyor. Çok çabuk pişiyor tavada. Yani fırınla uğraşma derdi yok. Harika bir börek oluyor. Mutlaka sizin de denemenizi tavsiye ederim. Şimdi bunu da bir kenara aldım. Yufkanın hepsini açıp hazırladım arkadaşlar. Tavanın içerisini de güzelce yağlıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ve birazcık da sıvı yağ karıştırdım. Her tarafına gelecek şekilde yağladım. Şimdi ilk açtığım yufkayı yerleştireceğim tavanın içerisine. Açık kalan yerleri elimizle çekiştirerek kapatalım. Yufkanın üzerine birazcık daha yağ sürüyorum. Şimdi diğer yufkayı da yerleştiriyorum.
Yine açık kalan yerlerini elimle çekiştiriyorum. Kapatıyorum açık kalan yerleri. İç harcını ilave ediyorum şimdi. Her yerine eşit şekilde dağıtalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi her yerine eşit şekilde dağıttım. Ve diğer yufkamı da üzerine yerleştiriyorum. Kenarlarının açık kalan yerlerini kapatıyorum. Ve kenarlarına birazcık bastırdım açılmaması için. Tekrar üzerini sıvı yağ karışımı ile yağlıyorum. Tereyağı ve sıvı yağ karışımından tekrar sürüyorum. Şimdi diğer yufkamı da kapatacağım üzerine ve pişireceğim. Kenarlarını da elimle birazcık bastırıyorum açılmasın diye. Yine üzerine de yağ sürüyorum. Fazla abartmıyorum, birazcık sürüyorum, yeterli geliyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi böreğim pişiyor şu anda. Ocağımızın altını fazla harlı açmayalım. Bakın bir altını göstereyim sizlere. Nar gibi kızardı gördüğünüz gibi. Diğer tarafını çevireceğim şimdi. Bakın harika bir şekilde pişti. Gerçekten çok güzel oldu. Mutlaka deneyin derim bunu sizlere. Denemek isteyenlere de şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Diğer tarafını da bir göstereceğim arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi diğer tarafı da kızarmış. Ve şimdi alıp dilimleyeceğim. Evet arkadaşlar, böreğim pişti ve pizza dilimi şeklinde kestim. Şimdi sizlere altını, üstünü ve içini göstereceğim. Tarifimin de sonuna geldim arkadaşlar. Denemek isteyenlere şimdiden kolay gelsin ve afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olur, beğeni ve yorum bırakırsanız sevinirim. Başka güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.